Bir başka şey de şuydu. Köyün hepsi suçlu. E, hemen hemen bütün amcaların ve akrabaların içinde olduğunu söylüyorlardı. Bu işin içinde. Ama dün tahliyelerden gördük ki tabii bu yargılama devam edecek. Yani yargılama olarak devam edecek ama annenin ifadesinde anne suçunu asla kabul etmiyor. Ee, annenin e, ifadesinde e, çelişkiler çok fazla. E, Enes'in yani kardeşin ifadesinde e, en önemli detay bence tek cümleyle şuydu. iki bin, e, iki bin yirmi üç yılında babayla amcanın kavgalı olduğunu söylüyor. Yine İlyas'ın dikkat çektiği yer önemli. E, bu tarlanın e, tarla bir şekilde Salim Güran'ın, yani babanın da e, tarlası Salim Güran'ın e, himayesinde, e, geliri Salim Güran'a gidiyor. Herhalde sonradan babayla paylaşıyor. Bir diğer e, husus var neydi? Ya bir sürü not almıştık da tabii hepsi arada kaynadı.
Peki Fırat, Fırat burada kritik olan şey şu. Anne tutuklu, anne tutuklu, baba serbest. Şimdi e, bu meselede az önce be, a, e, az önce benim çok dikkatimi çeken senin söylediğin şey, e, eskiden bir husumet var.
Evet. Babayla ilgili hiçbir
O husumet bitmiş deniyor.
iki bin üç yılında. Evet.
Evet, bitmiş deniyor ama halen işletme Salim e, Bey'de e, ya da e, katil olarak e, düşünülen ya da azmettiricide.
Evet.
Diğer bir husus,
Büyük ihtimal babadan kalma, büyük ihtimal babadan kalma tek tapu üzerinden işleyen bir arsa var.
Hımm.
Evet. Enver Aysever gitti yine. Düştü herhalde.
Evet, muhtemelen düştü.
Ha, düştü. Evet.
Verdiğin bilgiler verdiğin bilgiler çok önemli ama bir bir de şey vardı, yani baba, aaa, d diyor ki benim çocuklarım amcalarının arabasına binmez, hiç binmedi gibi şeyler de var. Yani bunların arası dü düzeldiyse niye bu çocuklar amcasının da arabasına binmiş olmuyor ki?
Ee, Büşra Sane, buradaki kritik olan bir şey de şu, e, babaya haber vermiyorlar. Dün ifadelerine de yansıdı.
Babaya evet, babaya haber vermiyorlar.
Babaya, babaya, evet, baba, tabii, şimdi,
Yani Fırat, o da benim ilgimi çekti bak. Baba diyor ki ben Batman'daydım diyor. Narin'in kayıp olduğunu komşum Cevat arayıp bana söyledi diyor.
evet, evet, evet.
Niye komşusu söylüyor? Neden çocuğun annesi söylemiyor bunu?
Ve az önce de söyledim ya, saat yirmi sıralarında, yani dokuz yirmi Ramazan'ın dediği doğruysa Ram-, bab-, amcaya bile haber veriyorlar. Şimdi Enes diyor ki benim telefonum evdeydi. O, e, H T S kayıtlarından anlaşılıyor ki anne üç kez amcayı arıyor. Anne yanlışlıkla aradığını söylüyor.
ama anne bunu reddediyor. Yani konuşmadım, bir kez aradım
Üstelik bir kez aradım diyor.
Amca,
diyor, konuşmadım.
Evet, yanlışlıkla aradığını söylüyor. E, ama mesela o arada yanlışlıkla Salim Güran'ı arayan anne eşini arama, aramıyor yani. Orada, burada hani çelişkiler var ama büyük ihtimal dosyanın ilerleyen aşamalarını göreceğiz. Fakat burada şimdi hepimiz gazeteciyiz ama bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu: gizli.
Fırat, Fırat,
Buyur. Buyur.
Fırat bir dakika, ilginç bir şey var, oraya geçme. Şimdi bak, dün akşam itibariyle Ramazan diye bir karakter çıktı ortaya. Bu Ramazan meğersem kritik bir birisiymiş diye sunuldu. Şimdi e, bu gazetecilik mesleği açısından evet çok önemli ama aynı zamanda hukuki açıdan da önemli. Olmayan bir şeyi tartışıyorsak eğer bir şeyin üstünü örtüyoruz demektir. Yani şuna sebebiyet veriyoruz. Aslında Salim Güran'ın belki de kurtarılması için bir suçlu yaratılmaya çalışılıyor. Şimdi bu acayip bir şey.
Eğer bu, bu suçlu da on beş, bu suçlu da on beş yaşındaki Ramazan o zaman.
Bir,
Bu denklemde o.
e, bir o. E, o zaman da şu oluyor. on sekiz yaş altında olan biri suçluysa zaten iş bitti. E, üzeri kapanmış oluyor. Bir de bu şırınga meselesi, e, kan alınma meselesinde ne olduğu belli değil. Niye bu kan alınmak isteniyor? E, bu arada İlyas'a da sorar mısın?
Ve bu gerçek mi?
Evet.
Bu gerçek mi onu da bilmiyoruz. Yani bu kan gerçekten alındı mı, anneyle jandarma arasında böyle bir iş döndü mü diyorum ki, yani şey şunu diyor demeye çalışıyorum. Şimdi burada biz yani savcılık vaka üzerine gitmeye çalışırken maalesef bu dezenformasyon mu desek ya da başka bir şey mi bilmiyorum ama dosya sürekli sulandırılıyor. Yani sürekli sulandırılıyor ve farklı bir yere götürülüyor. Yani yeni bir yeni bir biri, yeni bir kahraman, yeni sürekli sanki bir e, kitabın sayfasını çeviri, çeviririz ya karşımıza yeni biri, yeni biri, yeni bir olay, yeni bir kahraman çıkar. Bu böyle bir şey. Yani biz dosyaya ulaşmaya, yani dibine gelmeye çalışırken sürekli yeni kahramanlar geliyor. Yani işte terlik kayboldu, kan bulundu. E, dün mesela A Haber ahıra gitti. Ferit'in e, dünkü bir e, A Haber'le Ferit aynı şeyi söylediler. Yani e, o ahırı dün gündeme getirdiler ve Ferit dün net bir şekilde dedi ki ahırda katledildi. Ahırda katledildi dedi. Ama ben savcılıktaki ifadelere baktım. Savcılık şunu söylüyor. Diyor ki e, bazı H T S kayıtlarında yani telefon sinyalleri ahırda, tam o saatlerde ahırda görünüyor. Yani ahır yakınlarında. Annenin de telefonu orada görünüyor.
Ama bu ama bu katledildiği anlamına gelmez.
İşte bu bilinmiyor aynen. Ama şimdi burada net bir şekilde bunu söyleyemiyoruz. Ee, e şimdi tek başına e, işte Nevzat diyor ki
Ali Büşra'yı alır mısın? Evet.
Şey diyor ki, Nevzat diyor ki e, ya biz işte Salim Güran'la karşılaştık.
Evet, dinliyorum Fırat.
Salim Güran geldi dedi ki e, ben şey pardon şey, bana bu bunu al işte götür iki yüz bin lira falan filan. Ben de aldım götürdüm işte suya koydum. Şu an çıktım geldim. Sonra diyor ki üzerine taş koymuş olabilirler. Yani taş koymuş olabilirler diyor. E, e, bu denkleme dün de Ramazan girdiyse anladığım kadarıyla dün işte Ramazan'la Nevzat birbirlerine yardım ettiler. Orada bir şekilde bunun üstünü kapattılar. Ama halen dediğim gibi fail yok. Kat, yani katil belli değil. E, bütün köy suçlu, bütün amcalar suçlu diyorlardı. Dün tahliyeler var.